Elazığ'da bir işletme her mevsimin taze balıklarını özenle işleyerek 23 farklı çeşitte sunuyor. Keban ilçesine ulaşma imkanı bulunmayan Elazığlılar için şehir merkezinde de bir şube açan bu restoran, yenilenen dekoru ve taze yüzüyle konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Keban ve Elazığ merkezdeki şubeleriyle hizmet veren balık restoranı sunduğu geniş menüsü ve sağlıklı seçenekleriyle balık severleri bir araya getiriyor.
Alabalık çeşitlerimiz var. Yağda var, kiremitte var, kaşarlı olarak veriyoruz.
Alabalık ve somonla hazırlanan tam 23 çeşit yemeğiyle dikkat çeken restoran, özellikle alabalık katmer ve marine soslu Bahçelievler spesiyalle misafirlerinden tam not alıyor. Kapya biber, kaşar peyniri ve mantar gibi malzemelerle hazırlanan alabalık katmer, lezzetiyle kısa sürede müşterilerin favorisi haline geldi.
Altta kırmızı biber, mantar, üstüne kaşar. Ondan sonra sosu, tereyağını atıyoruz.
Kış aylarının gelmesiyle birlikte restoranın Bahçelievler şubesinde menüye eklenen deniz ürünleri de ilgi çekiyor. Levrek, hamsi, çupra, kalamar ve mezgit gibi taze deniz ürünleri sağlıklı beslenmek isteyenler için zengin bir seçenek sunuyor. Cumhuriyet Mahallesi şubesi Keban'a gidemeyen vatandaşlar için geniş menü çeşitliliğiyle hizmet vermeye devam ediyor. Restoranın işletme müdürü Sefa Şimşek, işletmelerinde vatandaşlara en iyi şekilde hizmet vermeye çalıştıklarını söyleyerek balık tüketiminin insan sağlığına olan faydalarına da dikkat çekti.
İşletmemizde alabalık ve somon olmak üzere 23 çeşit yemekleri yapılmaktadır. Sadece 23 çeşitle kalmamak üzere deniz ürünlerinden havaların soğumasıyla birlikte levrek, çupra, hamsi, istavrit, kalamar, mezgit, çoğu çeşitlerimiz havaların soğumasıyla birlikte lezzetle alakalı hizmet vermekteyiz. Sağlıksal olarak da D vitamini ve omega 3 olmak üzere başta A'dan Z'ye bitmez bir sağlık içeriyor balıklarımız. Özellikle de deniz ürünleri daha çok sağlıksal olarak tercih ediliyor.
Keban'da bulunan işletmelerinde alabalık ve somon yetiştiriciliği yaptıklarını ifade eden Sefa Şimşek, dünyanın birçok ülkesine Keban'dan ihracat gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Tabii ki de deniz ürünlerimizi Karadeniz'den temin ettiğimiz gibi alabalıklarımızı da kendi üretimimizi yapıyoruz. Keban'daki işletmemizde yavru üretimimizi yaptıktan sonra belli bir gramaja geldikten sonra Keban'daki Fırat'ın soğuk sularında kafeslerde büyütüyoruz. Kafeslerde büyüttüğümüz zaman yaklaşık 350-400 grama geldiği zaman normal alabalık olarak satışını yapıyoruz. Tabii alabalıkla olduğu gibi değil de sadece somon olarak da satışımızı yapıyoruz. Somon da alabalığın büyük hali olarak oluyor. Yaklaşık 2 veya 3 kilogram arasında oluyor. Somon tüketimi sadece tek ülkemizde değil, aynı zamanda dünyada 20'den fazla ülkeye ihracatı yapılmaktadır.